İçimizden geldiği gibi yaşamak aslında. Allah'a duyulan en saf sevgidir. Çünkü insan özünü bastırmadan, korkmadan, saklanmadan var olduğunda, Yaradan'ın ona verdiği yaşamı onurlandırır. Kendini olduğu gibi kabul eden, Rabbinin eserine saygı duyar. Ve işte bu en derin ibadetlerden biridir. Hayat insana biraz geç de olsa, yaş aldıkça gerektiğinde çok konuşmaktansa susmanın, kendini yormaktansa susmanın, kendini yormaktansa kafaya takmamanın ve bazı insanları düzeltmeye çalışmaktansa hiç kale almamanın daha değerli olduğunu öğretiyor. Ve buna kimileri olgunluk, kimileri de yorgunluk diyor. Kalbiniz ne kadar temiz olursa olsun, karşınızdakinin düşüncelerine göre yargılanacaksınız. Birisi sizin hakkınızda kötü konuştuğunda aklınıza hep bu gelsin. Hayal kırıklığına uğramazsınız. Herkes içindeki yara kadar büyüktür. Yaşı ne olursa olsun insan yaşadığı acı kadar olgun, güldüğü kadar hüzünlü, sustuğu kadar asabi, dinlediği kadar gizlidir. Kalp kendine iyilik yapanları sevmeye meyillidir. İyilik yapmaktan ve sevmekten asla vazgeçmeyin. Kalbi güzel insanları biriktirin. Bu size bir ömür boyu yeter vesselam.